Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda pes iki bin yirmi bir mobile emülatörde nasıl indirilir, bilgisayarda nasıl oynanır, kol ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce abi P E S'i nasıl indiririz onu göstereyim hemen. Geldik emülatöre, GameLoop emülatörü indireceğiz. Diğerlerinde stabil çalışıyor mu bilmiyorum tam olarak ama burada gayet akıcı oynanabiliyor. P U B G Mobile'den de tanıdığımız, P U B G Mobile oynadığımız GameLoop emülatörü indiriyoruz ve P E S yazıyoruz. P E S iki bin yirmiyi indiriyoruz abi. Çünkü pes iki bin yirminin üzerine güncelleme geliyor. iki bin yirmi bir oluyor. Öyle yapmışlar. Şu an indiriyor, yüklüyor abi. Hemen yüklesin. Şu an kuruyor, indiriyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemeniz önemli. Şu an oyun kuruldu. Gördüğünüz gibi oyun açılıyor şu anda. Türkçe. Türkiye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pes iki bin yirmi bir oldu. Hemen video ayarları yapalım. F P S altmış yapalım. Tamam. Grafik yüksek olsun ha. Okey. Devam et. Güncelleme geliyor daha. Güncellemeleri de kursun. Okudum, kabul ediyorum. Devam. Onayla devam. İleri. Buradan klasiği seçiyoruz. İleri. Aa, atlayacak. Pardon. Oba. Tamam lan, tamam. Tamam tamam. Tamam, buradan hemen takımımızı seçelim.
Gördüğünüz gibi hemen şuradan ayarları göstereyim arkadaşlar. Şunları kapat abi, sil. İlk açtığımızda zaten buraya kontrolcüye basıyoruz. Eğer kolla oynayacaksak. Hemen buradan yönlerden sol analoğu seçiyoruz. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Bu kadar. Analoğumuz tamam. Yön tuşumuz tamam. Tuş için de buradan ara pası diyor mesela. Bunu çarpı yapıyorum ben. Şutu kare, pası üçgen, deparı da zaten R bir yapıyoruz. Tamam. Şunu start yapalım. Kaydet diyelim bakalım. Orta nasıl açılıyor? Gol mü? Aa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kolay. Klavyeden de işte bakalım. Klavyeden de bunları ekliyorsun işte. Ok tuşlarını, nişan falan. Diğer tuşları da atıyorsun. Ama ben analogla oynuyorum. Kaydet diyorum. Tamam mı? Ortaya aç bakayım şöyle. Göm bakayım. Oo, gol. Hemen bir top açılımı da yapalım. Ücretsiz hemen bir kim gelecek bakalım. Oo, İspanya'dan dokuz numara forvet geldi. Kim bu reis? Angel. Getafe'den Angel geldi. İyi abi, hoş geldi. Temsilcilikten falan gelmiş yetenek avcısı. Barcelona'dan biri gelecek, bakalım kim gelecek. Oo, Barcelona'dan. Bu kim? Bu reis kim? Oo, Mateus Fernandes. Göbekte oynuyor. Yani puanlarımızı da toplayalım mı abi? Bu ne? Normal diyor. Hmm. Kaleci bulak ya.
Kaleci, güzel bir kaleci bul bana. İtalya'dan kaleci, güzel kaleci. Hadi siyah top. Ah. Kim bu? Kalecimiz de geldi abi. seksenlik kaleci geldi. yetmiş altılık kaleciler geldi. Hemen takımımızı kuralım bakalım. Kadrom bu şekilde. Gel abi sen. Bunları şey yaparız zaten. Tamam. Kaydet abi. Tamam. Bu ne? Oyuncuyu antrenman yaptır abi. Kalecimin seviyesi altı seviye atladı. Güzel abi. seksen bir oldu. Başarılarda altınları alayım da. Ha bak yüz altınımız oldu. Top açalım o zaman. Siyah top. Temsilci özel. Şöyle burada neler var? Bakalım kim gelecek? Anlaşalım abi. Lewandowski iyi olurdu. Lewandowski iyi olur abi. İtalya'dan kaleci mi? Üf, bu kim? Rabiot mu lan bu kim? Rabiot geldi abi. Göbek. İyi abi. Hayırlı olsun Rabiot. Rabiot. Başka yok mu? Alt. Oo gelmez ya. Bir tane daha bir top açalım. Hemen bir top daha açalım abi. Özel. Hmm. Forvet lazım bana ya. Bana forvet lazım. Hadi bir Lewandowski çıkaramıyoruz. Hadi bir Lewandowski. Hadi bir Lewandowski. Aa, İspanya'dan kim bu? Kim bu reis? yedi numara.
Kimsin reis? Gonçalo, Gonçalo Guedes. Guedes, Guedes. İyi abi, onu da alalım kadroya hemen. İki tane daş gibi futbolcu geldi. Güzel abi. Kadro iyi gibi. Aynen. İyi böyle. Lewandowski'miz gelmedi ya. Yine şeyler gelmiş. Alalım abi onu da. Tamam abi. Tamam. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, pes Mobile'de böyle mesajlar falan. Geri gel. Kol ayarlarını nasıl yapacağımızı anlattım. Klavye de aynı şekilde. Aynı şekilde yapılıyor zaten. Sıkıntı yok. Bu videoluk da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.